Eda, yedek battaniye dolapta. Üşürseniz alırsınız ha. Tamam abla.
Aslan parçası. Başka bir şey ister misin?
Yok enişte. Patlamış mısır çok güzel.
Afiyet olsun. Eda sen?
İyiyiz enişte. İyi geceler.
İyi geceler.
Egemen? Ya Egemen! Ne yapıyorsun sen burada?
Şş, sessiz ol.
Asıl sen sessiz ol, Deniz uyuyor. Ya İrfan'ın kapıda bekleyen adamlarını nasıl atlattın?
Ya, ya ne İrfan'ı ya? Ya tırmanıyorum buraya işte, görmüyor musun? Bir yardım etsene bana.
Başını belaya soktun oğlum ya.
Dur.
Ne zannediyorsun da buraya tırmanıyorsun ki zaten? Gel. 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 Ah, vallahi.
Yani ben eskiden bunları çok hızlı bir şekilde yapabiliyordum.
<laughs> O zaman tığ gibiydin.
Tığ gibi miydim?
<laughs> Ya çekil dur.
Sen ne diyorsun ha? Ne diyorsun ha? Yani beni aşağı atsaydın daha iyiydi ya. Yani evet biraz kilo almış olabilirim ama sen hiç olmadın.
Biraz.
Hiç hiç hiç.
Yani işte birkaç kilo fazla mı?
Sende fazla kilo yok. Sende fazla sevimlilik var, fazla tatlılık var, fazla güzellik var.
Annem.
Kalk hadi. Oğlum. Egemen amcan geldi. Biraz bizimle oturacak.
Nereden geldi?
Helikopterle geldi. İpe tutundu, hop balkona.
Gerçekten mi?
Evet.
Hayır.
Tamam ya, parmaklıklardan bu demirlerden tırmandım.
Gerçekten mi? Bana da öğretir misin?
Tamam ama sonra biraz kol kası lazım. Oo, bakayım. Aa, sen tamam ya, sen olmuşsun vallahi.
Tamam değil. Egemen amcan saçma sapan bir şey yapmış oğlum. Oradan düşebilirdi. Değil mi?
Biz annemle film izliyorduk.
Ya ben tam zamanında gelmişim o zaman. Kalk bakayım şuna, kalk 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 kalk. Ah, gel bakalım. Oo, üşümüşüm ben biliyor musun? Gel bakalım. Şu mısırımızı da koyalım böyle. Filmimizi açalım.
Ya ben bu filmi biliyorum ya. Bak şimdi Tarık Akan otobüsten sallanacak biliyor musun?
Ben de geliyorum.
Ha, gel bakalım.
<laughs>
Evet. Gelin bakayım böyle. Gel bakayım, gel, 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 gel. Kendime en çok niye kızıyorum biliyor musun?
Benimle seviştikten sonra mahalleden kaçmanı mı?
Hamile kalacağını nereden bilebilirdim ki? Sen kendine hiç kızıyor musun? Koşarak İrfan'a gittiğin için.
Benim kızgınlıklarımı değil, seninkileri konuşuyoruz. Evet.
Sana ne kadar aşık olduğumu, ne kadar çok sevdiğimi, senin için her şeyi yapabileceğimi hiç söyleyemedim.
Söylemedim.
Keşke her şey başka olsaydı. Keşke bunları hiç yaşamasaydık.
Ben de kendime kızgınım. Ama İrfan'la evlendiğim için değil. Senin doğru adam olmadığına inandığım için.
Sonuç? Ben doğru adam mıymışım?
Doğru adam yoktur. Sevgi vardır. Sevilmek. <laughs> Bir de umut işte. Ne olacak Egemen? Ne yapacaksın? Yine kurtaracak bir yol bulabilecek misin?
Ben de her zaman bir yol var. Her zaman. Keşke hep böyle kalabilsek. Üçümüz.
Ya polis her yerde seni arıyor.
Beni eve alacaksın değil mi?
Hakan'ı aldılar. Sorgudaymış.
Ee, ne dedi avukat?
Sen ne oldu bir anda oğlunu mu merak etmeye başladın? E, tamam. Gönderdim avukatları, bir saate çıkar dediler. E ne olacak işte, seni soracaklar, o da bilmiyorum diyecek. Bana da sordular. Nur yüzünü gördüğüm mü var dedim.
Ee, öyle demişsindir, ona ne şüphe. Polisten kaçış yok bu sefer Kudret. Kelleyi koltuğa aldık yani.
E, sen daha hapse girmeden çökmüşsün. Vallahi Allah bilir sen ilaçlarını da almıyorsundur. E tabii öyle pis kokulu otel odalarında kalmak sana hiç yaramadı.
Cenazemin hayalini kurma Kudret. Merak etme, ben kolay ölmem.
Cenazen hazır bile. Mevlüdünü kim okuyacak? Helvanı kim karacak? Ben törende hangi ipek başörtümü takacağım? Ya yatacağın yer bile hazır.
Ölmeyeceğim Kudret. Ölmeyeceğim. Ölsem de cenazemde nikahlı karım sen olmayacaksın.
Süleyman, kapıma niye geldin?
Sana muhtaç olduğumda geldim. Yalvarıp ağlayayım mı illa ha? Bu defa da karşıma İrfan'ı çıkartmadığın için sevineyim mi? Ne istiyorsun ha? Yardımına ihtiyacım var işte.
Niye? Yardımıma niye ihtiyacın var?
Gitmek için, kaçmak için daha ne olacak ha?
Ha, kaçacaksın yani. Tek başına mı?
İlayla kaçacağım. Senden de yardım dilenmeye geldim. Anladın?
Ben sana yeterince yardım ettim Süleyman. Hatta sevap bile işlediğim söylenebilir. Seni büyük bir dertten kurtardım. Demek kaçacaksın. Hem de o kadınla beraber. Peki o kadın seninle kaçacak mı? Ha? Sordun mu bunu? Ben sordum Süleyman. İlay gitti.
Ne diyorsun sen Kudret? Ne demek gitti?
Vallahi biletini ben aldım. Avucuna da parayı koydum. Bu akşam Berlin'deki kız kardeşinin yanına gidiyor.
Süleyman, bak. Benim kapım sana sonuna kadar açık. Ne yapayım? Sen sonuçta benim çocuklarımın babasısın. Ben seni hapiste yalnız bırakmam. Merak etme.
Yeter Kudret. Gidemez. Mümkün değil. Biz onunla konuştuk. Konuştuk, tamam dedi. Buluşacaktık. Aradım ben onu, tamam dedi. Anladın?
Tamam, tamam dedi. Dedi ama geldi mi Süleyman? Gelmedi. Yahu İlay'ın gitti. Sen iyi misin? Dilat'ın yanında mı?
Neyim? İyiyim, iyiyim, bir şeyim yok.
Allah'ım ya dur ben bir bakayım.
İlay. İlay.
Bak çekmecede buldum. Atmaya kıyamamışım demek ki artık ne hayır varsa. Benden sana hayır var Süleyman. Süleyman? Süleyman?
Yarım kalmıştık. Birbirimizi anlamadan, kırarak ve kırılarak bu aşkı yaşamıştık. Yıllar sonra içim rahat. Beni anladın, seni anladım. Biliyorum. Bütün bu olanlar bunun içinmiş. Onca gözyaşı, acı, kavuşacağız sandığımda ayrı düşmemiz. Bu yüzdenmiş. Kalbimde küslük yok. Kırgın değilim artık. Pişmanlıklarım bitti. Senden bana kalan bundan sonra sadece güzel anılar olacak. Sana bütün kalbimle teşekkür ederim. Hayata seni karşıma tekrar çıkardığı için teşekkür ederim.
İlay. İlay'ım. İlay'ım gitme. İlay! İlay gitme. Yalvarırım gitme. Sen de bırakma beni İlay. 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 İlay'ım gitme yalvarırım gitme. Bırakma. İlay. İlay gitme. Yalvarırım gitme. İlay. İlay'ım.
Egemen abi o senin oğlan mı? Hık demiş burnundan düşmüş. Benim de var iki tane elinden öper. Hanımla memlekete gönderdim. Vallahi burnunda tutuyorlar. Nereye bırakıyorum seni?
Sen çek abi şuraya çek. Çek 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 sağa çek. Hadi eyvallah.
Efendim?
Eda, sizi görmem lazım.
Egemen, ne diyorsun? Nasıl gelelim ya? Kapıda İrfan'ın adamları bekliyor.
Eda, sizi görmem şart. Çünkü gidiyorum.
Gel bakalım.
Oğlum susadın mı?
Yo.
Ama ben susadım. Gel şuradan su alalım. Yolumuz uzun, yanımızda bulunsun. Yanına da senin sevdiğin çikolatadan alırız ha. Şuradaki markette inebilir miyiz? Buyurun. E, biz iner inmez ayrılmazsanız iyi olur. Biraz bekleyin sonra gidin, olur mu?
Tamam abla.
Teşekkürler.
Bundan.
Ver bakalım. Buradan alalım. Üstü kalsın. Ee, size bir şey sorabilir miyim?
Buradan çıkmışlar abi.
Sağa döneceğiz. İleriden, ileriden sağa döneceğiz.
Düz gidelim.
Peşinde birileri vardı. Onları ekti. Çocukla beraber başka bir taksiye bindi. Peşindeyiz.
Sakın gözden kaçırmayın. Bugün bu iş bitecek.
Ne haber aslanım? Nasılsın? Ha?
Oğlum, e, sen biraz oyna, biz buradayız.
İrfan başka seçenek bırakmadı. Başka bir yolda bulamadım. Yani inan hapse girmek sorun değil yani şu anda gözüm kapalı gider yatarım ama beni yaşatmayacaklar Eda. Biliyorum. Seni ve Deniz'i bir daha göremeyeceğim. Seninle sadece üç defa el ele tutuşabildik. Gitmek istemiyorum ben Eda.
Başka çarem yok dedin.
Kaçalım. Hemen şu anda. Ya bak birkaç ay bir yerlerde saklanırız. Sonra bir yolunu buluruz.
Seni bekleyeceğiz.
Söz mü?
Söz. Oğlum.
Çağır, çağır. Bizi bu halde görmesin.
Veda etmeyecek misin?
Ya şimdi ona sarılırsam ayrılamam ki. Cebimde bir tane yırtık fotoğrafı var. Bu kadar işte.
Ben sana sürekli fotoğrafını atarım. Büyümesini kaçırmana izin vermeyeceğim. Merak etme.
Seni seviyorum.
Her şey oğlum o mezara girmesin, hayatta kalsın diye başladı. Para için. Deniz çok hastaymış meğer. Doktora gittik. Beyinde bir şey var dediler, ameliyat olması lazım dediler. Biz bunu tam öğrendiğimiz sırada okulda aşağılık bir herif benimle ilgili bir iftira attı ve okulla ilişkimi kestiler ve dava süreci başladı. Bankadaki param bloke oldu. Ben de ameliyat için para aramaya başladım. Herkese gittim, eşe, dosta, akrabaya. Kapılarını çaldım, para istedim. Hiç kimse suratıma bakmadı. Korktular bile benden. İş aradım. Yine insanlar aynı şekilde korktukları için iş vermediler. Sonra Egemen'e gittim. Egemen de beni Süleyman'a götürdü. Kapıdan içeri girdik. Adam benim hayatım boyunca karşı durduğum her şeyin vücut bulmuş hali gibi orada oturuyor. Vicdansız, yalancı, sahtekar, hırsız, bütün özellikleri var. Ne yapayım? Adamdan borç aldım. Ondan sonra her şey baş aşağı gitmeye başladı zaten. Bir milyon ya. Bir milyon lira. Süleyman için ne ki bir saat parası ya. Ama benim oğlumun hayatı. Her şey kötüye gidince ben de ondan sonra dedim, madem dünya böyle aşağılık, iğrenç, sefil bir yer, ben de o zaman bu dünyanın canını okuyacağım dedim. Babil hikayesi öyle başladı.
Hiç unutmuyorum. Üniversitedeki son günümdü. Bir öğrencimle konuşuyoruz, dersteyiz. Öğrencime dedim ki para benim meselem değil. Hep öyle geliyordu bana. Ne bileyim. Ben artık o konuları kapattım gibi geliyordu. Meğer para tam da benim meselemmiş. Benim en büyük sınavım oldu para. Neden kaçtıysam bana onu gösterdi. Bana beni gösterdi ya. Ben meğer korkağın dik alasıymışım. Hayatımdaki hiçbir tercih, hiçbir seçim benim seçimim değilmiş ki. Ben hep kaçmışım. Para bana onu gösterdi. Kaçmak ayrı, seçmek ayrı şeylermiş hayat. Ama para ne değilmiş biliyor musun? Özgürlük değilmiş mesela. Onu anladım.
Eda gel gel.
Huzur, aile, mutluluk. Bunlar hiç değilmiş. Bir saat satın alabiliyorsun mesela. Dedim ya hani. Ama zamanı satın alamazsın. Kendine çok güzel bir yatak alabilirsin. İnanılmaz bir yatak odası yaptırabilirsin. Ama huzurlu bir uykuyu satın alamazsın. Bir ev yaptırırsın kendine en iyisinden. Ama bir yuva satın alamazsın parayla. Para sevdiklerini toprağın altından çıkartamaz.
Ve aşk. Paranın satın alamadığı sihir. Hala mutlu sonlara ve dünyanın adaletli bir yer olduğuna inanmak isteyenlerin en büyük kozu. Bir insan ölünce geriye ne bırakır ki? Mal, mülk mü? Ev, para, araba. Bunların hepsi gelip geçiyorlar. Yok olup gidiyorlar. Ölünce geriye sadece sevdiklerinle geçirdiğin o güzel, kısacık, sıcacık anlar kalıyor. O kadar. Fedakarlığın kalıyor. Sevgin, çaban. Bazen biriyle paylaştığın güzel bir şarkı, bir söz, evladın. Seni seven, seni özleyecek olan insanların yüreğinde küçücük, senden sonra da yanacak küçücük bir ateş. Yakabiliyorsan bir bu kalıyor zaten. Ve sen o ateşi yakıp orada bırakabiliyorsan zaten o zaman ölüp toprağın altına girip yok olsan bile yaşamaya devam ediyorsun.